Nurcan Sabur'la günün magazin haber başlıkları. Derin Talu kitapçıya gitti. Büyük dedesinin kitabını sordu. Defne Samyeli'nin kızı Derin Talu, bu kez bir kitapçı ziyaretiyle gündem oldu. Gittiği kitapçıya, Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası kitabı var mı diye soran Talu, torunu olduğunu söyledi. Daha önce kendisiyle sevgili olmak isteyen erkeklerden C V istemesiyle gündeme gelen Talu, bu kez arkadaşıyla gittiği bir kitapçıda dikkat çeken bir sohbette bulundu. Gittiği kitapçıya, Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası kitabı var mı diye soran Talu, daha sonra da ben onun torunuyum ifadelerini kullandı. Kitapçı bu sözlere şaşkınlıkla karşılık verirken, Talu kendisini tanıtarak ben Defne Samyeli'nin kızıyım dedi. Öte yandan Derin Talu'nun babası Mimar Eren Talu'nun soyu, Türk Edebiyatı'nın ilk realist roman yazarı Recaizade Mahmut Ekrem'e dayanmaktadır. Recaizade Mahmut Ekrem, Eren Talu'nun büyük büyük dedesidir. Evliya Aykan, Yılmaz Erdoğan önce beni kovdu, beni hiç sevmedi. Çok Güzel Hareketler ikinin oyuncularından Evliya Aykan, Yılmaz Erdoğan ile ilk tanıştığında kendisini kovduğunu kaydederek beni hiç sevmedi dedi. Ebru Gündeş, hayranı olduğu şarkıcı ile buluştu. Her fırsatta sesine hayran olduğunu belirttiği Suriyeli şarkıcı Assala Nasri ile buluşan Ebru Gündeş, verdiği pozları sosyal medyadan yayınladı. Val Kilmer, aksiyon filmlerinin yıldızı hayatını kaybetti. bin dokuz yüz seksen altı yapımı gişe rekorları kıran Top Gun filmindeki Iceman ve Batman Forever, dokuz bin dokuz yüz doksan beş filmindeki Batman Bruce Wayne rolleriyle tanınan usta oyuncu Val Kilmer'dan acı haber geldi. Kızı Mercedes Kilmer'ın New York Times'a yaptığı açıklamada, oyuncunun zatürreyle mücadelesinin ardından hayatını kaybettiği bilgisi yer aldı. Nazan Şoray, Benim şarkılarım nerede? Türk sinemasının unutulmaz yıldızlarından sanatçı Nazan Şoray, önceki akşam Cihangir'de bir mekanda dostlarıyla buluştu. İşletmeci Ali Sayar'ın imzasını taşıyan mekana, aralarında Burçin Birben'in de bulunduğu yaklaşık on kişilik bir grupla gelen Şoray, renkli anlara imza attı.